Merhabalar. Ee, Epic bazlı ve Assign bazlı workloglarda puan verebilmek amacıyla e, yapmış olduğum arayüzü gösteriyorum burada. Ee, öncelikle yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta on birde kurulu Audit Onuss Path'i üzerinden erişilebiliyor. Bizim kendi ağımızda olduğumuz sürece. Ee, buradaki genel amaç e, tabii burada worklog'un tablosunu görüyoruz. Burada tarih bazlı bütün loglarımız mevcut. Bunlar üzerinden daha çok puanlama amacıyla ilerleyeceğiz burada. Ee, burada genellikle Hilmi Bey'in kurmuş olduğu yapı itibariyle bütün work'ları gördüğümüz esnada e, toplu ya da tekli puan verilmemesi amacıyla e, bir arayüz geliştirdik. Örneğin burada e, ayın on sekizini seçiyorum. Buradaki yapmış olduğumuz işlemler genel itibariyle ilk adımda bu oluyor puanlamada. E, kurmuş olduğum yapıda filtreleme yapılmazsa e, ilk başta puan verilemiyor. Çünkü burada amacımız tarih bazlı e, epiklerin değeri puanı düşü- düşebileceği için böyle bir yapı kurdum. E, ayın on sekizin on sekizini olarak e, az veri olduğu için burada kafa karışıklığı olmasın diye bu tarihi seçtim. Apply filter dedim. Burada Mustafa Alper'in cumartesi günü ayın on sekizinde çalıştığı görünüyor ve burada bir logo olmuş ve bu logonun da burada girişleri mevcut. Burada bilgilerde I D, e, author dediği bölüm loglayan kişi oluyor. Assign tarafında da ayrıyeten fark olabiliyor. Burada direkt worklog'dan gelen e, loglayan kişi bilgisi mevcut. Burada search ettiğimizde bu filtreden yap- filtre yapıldıktan sonra search esnasında sadece bu aralıkta kalanlar aranacaktır. Aynı zamanda burada e, hızlı erişim için burada harici bir linkle açılan bir linkleme yapısı var. Buradan Task'ı X'e inceleyebiliriz. Ee, ardından burada puan vermek istediğimiz zaman hemen sağ kolonlarda buradan manuel puan verebiliyoruz. Yani task bazlı tek bir task'a. Tekrar sola geldiğimde burada Epic Point Assignment tablosu görüyoruz. Burada Epic bazlı gruplandırıyor. Burada yapmış olduğu aslında olay da e, hemen şuradaki Epic değerlerini alıp e, count ediyor. Önce tabii buraya yazıyor. Ardından task, task adetlerini count ediyor ve toplam time spent bölümünü de burada e, toplam task bölümü de burada ekstra time spent ile sum olarak veriyor diyeyim daha doğrusu. E, vermiş olduğumuz puanlamada epic bazlı da verebiliyoruz. Böyle apply dediğimiz zaman burada e, yine point alanımız ekstra time spent ile beraber verdiğimiz puana göre çarpılıp buraya ekleniyor. E, aynı zamanda burada tabii çoklu durumlarda kolaylık olması amacıyla burada direkt assign'ları da göre assign bazı epiklerini görebiliyoruz. Burada birden fazla veriye de hatta e, erişeyim. O arayüzü göstereyim.
Ayın yirmisi itibariyle geldim. Apply filter dediğimde yine yirmisi aralığındaki bütün loglar geldi. Aynı zamanda da gördüğümüz gibi Epic tablomuzda burada e, Epic'in kaç adet task'ı olduğu, toplam girilen time spent ve ardından buradan benim gireceğim puana göre apply dediğimde yukarıdaki tabloya I T süreçler isimli Epic'teki bütün time spent'lerin çarpımına göre puanları vermiş oluyor. Yine aşağısında bu sefer kişi bazlı ver, verilmiş olan burada Epic'lerin task adetleri ve toplam time spent'leri. Yine aynı şekilde burada bu Epic'e ben direkt kişi bazlı olarak bir olan bu Epic'ine örneğin böyle direkt apply dediğimde yukarıdaki bölümde puanı eklemiş oluyor. Ee, kısaca genel mantığı buydu. Ee, en son bu apply'ler yapıldıktan sonra burada puan bölümünden gözlem sağlayabiliriz kime ne puan verdiğimizi. En son aşamada burada get filter worklog data dediğimiz zaman da direkt database'imize kaydetmiş oluyor. Hemen onunla alakalı kısa bir örnek yapıyorum. Ayın on dokuzuna tekrar geliyorum. Apply filter dedim. Özür dilerim, on sekize. Apply filter dedim. Burada Alper'in task'ına direkt buradan şöyle iki yüz olmak üzere, hatta şöyle aynen iki yüz dedik. iki yüz puanı ben direkt task'ın üzerinden verdim. Get filter worklog data dedim. Burada gördüğümüz gibi bir datanın güncellendiği bilgisini bize veriyor. S Q L tarafına geliyorum. Burada I D bazlı search ediyorum. Burada Alper Aydın'ın task'ının detaylarıyla beraber buradaki puan bölümü güncellemesi geliyor. Bunu e, worklog log datasında ele alıyorum. Tekrar tekrar puan verebilmek için ileriki aşamada. Daha sonra bunları tekrardan farklı bir dosyaya da kaydedebiliriz. E, burada bir de son olarak updated time var. Bunun ne zaman güncellendiğine dair bir bilgi. E, Bu kadar. Teşekkür ederim.